Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak emrolunması, okumakla emrolunmuş bir ümmetin bireyleri olarak acaba ülkemizde okuma alışkanlığı ne düzeyde, diğer ülkelerle kıyaslandığında ne durumdayız onu ele alacağız. Evet, Türkiye'deki okuma alışkanlığı. Türkiye'de kitap okuma oranı yalnızca %4,5'tur. Japonya'da bir yılda 4 milyar 200 milyon kitap basılırken Türkiye'de bu sayı yalnızca 23 milyon 386 gibi bir sayıya tekabül ediyor. Türkiye'de bir yılda basılan kitap Japonya'da neredeyse bir günde basılıyor. Kitap okuma alışkanlığının ise çok küçük yaşlarda başladığı bir gerçektir ve ne yazık ki biz çocuklara bunu çocukken aşılayamıyoruz. Çocuğunuzun kitap kurdu olmasını istiyorsanız işe ona oyuncakla birlikte kitaplar alarak, kitaplık oluşturarak, birlikte kitap okuyarak başlayabilirsiniz. Türkiye'de toplumsal yaşamda kitabın yerinin olmadığı bir gerçek. Türkiye'de üniversite bitirenlerin sayısı son yıllarda 14 kat arttığı halde kitap okuyanların sayısı 1965 yılındaki oranın onda birine neredeyse gerilemiş durumda. Evet, üniversiteli oranımız artıyor ama kitap okuma oranımız 1965'lerin çok altında. Öğretmenler de okumuyor ne yazık ki. Yani sürekli kendini geliştirip de ona göre öğrenciye rehberlik etmesi gereken öğretmenler de okumuyor. Yapılan araştırmalar okulların okuma alışkanlığı kazandırmada son derece başarısız olduğunu göstermiştir. Türkçe programı ısrarla okuma alışkanlığının kazandırılması gerektiği vurgulanmasına rağmen programı uygulaması gereken öğretmenlerin buna yeteri kadar ilgi göstermedikleri anlaşılıyor. Yapılan bir araştırmaya göre öğretmenlerin %8'i hiç kitap okumuyor. %39'u ise bu konuda bilgi vermek istemiyor, yani çekimser kalıyor. Bunlar da kitap okumadıkları anlamına geliyorlar. Çünkü bir insan okuyorsa kitap okumak bir erdemdir. Bu erdemle ilgili çekimser duruyorsa bir insan demek ki okumuyordur. %8 artı %39 o da eşittir %47 gibi bir oran. Öğretmenlerin %47'si gibi, yani neredeyse yarıdan fazlası okumuyor. Evet, %28'i ise ayda bir kitap okuyor. Okuma zevki nasıl gelişir? Evet, okuma zevki kişinin kendi düzeyine ve kendi eğilimine uygun romanların özenle yazılmış olanlarını okumasıyla gelişir. Diyelim ki okullarda albenisiz, albenisiz kitaplardan nefret etmiş 25 yaşlarında genç bir adam dünyaya daha iyi algılayabilmek için yavaş yavaş bir şeyler öğrenme gereği duyabilir. Bu genci okulda nefret ettiği kitaplara benzer kitaplarla okuma zevkinin içine çekemeyiz. Bu gencin önce iyi yazılmış polisiye romanlar denemesi yerinde olur. Bu genç klasiklere yönelmeden iyi yazılmış polisiye romanlarla kötü yazılmış olanlarını ayıracak düzeye gelmelidir. Yani kitap okuma bilincine eriştirilmelidir eğilimine göre. Polisiye roman tutkusundan çok kolay geçilir. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası ve Budalasına, Tolstoy'un Kreutzer Sonatı'na ayda bir iki iyi yazılmış polisiye roman okuma koşuluyla Dostoyevski'ye geçildi mi, edebiyat zevkiyle tutkusu kıpırdamaya başlar kişide. Ondan sonra Balzac, Zola, Flaubert, Stendhal ve daha kolay okunabilir yani ve okuduklarında da anlaşılabilirler artık. Her yaşın kitabı ayrıdır. Evde anne babasını kitap, gazete okurken gören çocukta yaşamda kitap da varmış imajının uyandığı, evin bir köşesinde kitapların olması, çocuğun da isterse kendi kitaplarını bu kitaplığa koyması, hatta kendi kitaplarının olması çocukta kitap okuma alışkanlığını sağlamak açısından büyük bir önem arz eder. Yaşlara göre kitapların özellikleri şöyle sıralanıyor. 1, 2, 3 yaş yarı oyuncak yarı kitaptır. Konu içermeyen eşya, insan, hayvan kitaplarından oluşur. 4-5 yaş gerçekçi öykülerden oluşmaya başlar. Mekan gerçektir, puntolar iri, iri olmalıdır, resimler konuyu anlatabilmelidir. Bu yaş çocukları kendilerine resimli öyküler okunmasından hoşlanırlar. 6-7 yaş kitabın ana fikri konusunun mesajı olmalıdır. Yani okunan kitapların bir ana fikri temasının olması gerekiyor. Metin uzun olmamalı, can sıkıcı olmamalı. Bu yaş çocukları doğa, hayvan ve çocukların da içinde yer aldığı bol resimli kısa öykülerden zevk duyarlar. Bu dönem bir çocuğun okumaya olan ilgisini kamçılamak için en uygun dönemdir. 6-7 yaşları. 8 yaş. Konular doğa, insan yaşamı olabilir. Gezi, serüven, coğrafya, ilk çağa ait öyküler okuma konusundaki en belirgin ilgi alanlarını oluştururlar.
9-10 yaş arası cinsiyet farklılaşması belirginleşmeye başlar. Bu nedenle öykülerde yeni sözcükler yer almaya başlamalı. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerine önem verilen kitaplara ağırlık verilmelidir. 11-12 yaş. Erkekler bilim ve buluşlara, kızlar okul ve aile yaşamını içeren konuların yanında aşk öykülerine ilgi duymaya başlarlar. Birleşmiş Milletler İnsani Gelişim Raporu, Türkiye'nin Malezya, Libya, Ermenistan gibi ülkelerin de bulunduğu 173 ülke arasından 86. sıraya düştüğünü belirtiyor kitap okuma konusunda. Batı'da okuma oranını araştırma yeni bir bilim dalı kabul edilirken Türkiye'de bir yılda yayımlanan kitap sayısıyla ilgili rakamları doğru yorumlayabilmek için sadece bir önceki yılın rakamlarıyla karşılaştırmak yetmez. Bir de diğer ülkelerin rakamlarıyla karşılaşmak gerektirir aslında. Araştırmalara göre kişi başına bir yılda basılan kitap sayısı Japonya'da 25, Fransa'da ise 7, oysa Türkiye'de 12.089 kişiye bir kitap düşüyor. Araştırmalarda Birleşmiş Milletler'in İnsani Gelişim Raporu'nda 173 ülke arasında Türkiye'nin Malezya, Libya, Ermenistan gibi ülkelerin arasında 86. sıraya düşmesinin nedeni olarak öncelikle kişi başına bir yılda basılan kitap sayısının düşmesi gösterilebilir. Araştırmalar bu yönde sevgili canlar. Aynı zamanda araştırmalar Türkiye'de okur yazar nüfusun %86 olmasına karşın kitap okuyan nüfusun hızla azaldığını belirtiyorlar. Neden okumuyorlar? Şimdi bir de burayı sorgulamak gerekiyor. Araştırmalarda yer alan bir anketin sonuçlarına göre kitap okumayı en çok televizyon engelliyor. Daha sonra okumama alışkanlığının nedeni olarak okul eğitiminde okuma alışkanlığı verilmemesi gösteriliyor. Üniversite ve dengi okul mezunlarının niçin okumuyorsunuz sorularına verdikleri yanıtlara bir bakalım neler vermişler. Üniversite ve dengi okul mezunlarının niçin okumuyorsunuz sorusuna verdikleri yanıtlar şöyle. Kitaplar pahalı %10.3. Okul eğitiminde okuma alışkanlığı verilmiyor %19.7. Televizyon insanları kitap okumaktan uzaklaştırıyor %30.3. Kitaba karşı yasakçı tutum %4.3. Öğrenci ödevlerinin fazlalığı %5.3. Geçim koşullarının ağır olması %15.6. Okuyan insanlara değer verilmemesi %4. Diğer nedenler %11.1 olarak gösterilmiş. Üniversite öğrencilerinin kitap okumamalarının nedenleri olarak böyle yüzdeler karşımıza çıkıyor verdikleri anket cevaplarına göre. Özgür okuma saatleri.
Bir Anadolu Lisesi'nde 75 öğrenciye 2 yıl boyunca özgür okuma saatleri uygulandı. Öğrencinin dilediği bir kitabı sınıfta kendisi sessizce okuması biçiminde bu uygulama sonucunda öğrencilerin bir önceki yıl kaç kitap okudunuz sorusuna verdiği yanıtlar şöyle. 29 kişi 1 ile 5 kitap arası, 41 kişi 6 ile 20 kitap arası, 5 kişi 20'den fazla kitap aynı öğrencilerin okuma saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna verdiği yanıtlar ise şöyle. Yararlı söyleyenler %35'i yararlı demiş. Çok yararlı diyenler 30. Hiç yararı yok diyenler 10. Araştırmalar ilk öğretim okullarında Türkçe derslerinde, lisede edebiyat derslerinde haftada bir saati özgür okuma saati olarak ayırmanın yararının tartışılmaz olduğunu vurgulamaktadırlar. Evet değerli canlar, yani kitap okumama alışkanlığı ya da okuma alışkanlığının bu veriler doğrultusunda yeniden ele alınması ve yeniden değerlendirilmesi dilekleriyle bu videomuzu hepinizin beğenmesini, like atmasını ve paylaşmasını istiyorum ki ülkemizde 1965'lerin altında olduğumuz bu seviye bilincini herkes duysun ve herkes kendine emrolunmuş, okumakla emrolunmuş bir ümmetin bireyleri olarak nerede olduğumuzu artık anlamamız gerekiyor. Aklımızı başımıza devşirmemiz gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusuna buluşana dek hoşça kalın.